İngilizce'de take ile get arasındaki fark nedir? İkisi de almak anlamına gelen İngilizce kelimeler take ile get arasındaki farkı irdeleyelim. Bu iki kelime düz hesap ikisi de almak manasına gelir ama irdelediğimizde farklı kullanım alanlarına sahiptir. Take daha etken bağlamlı, istediğin bir şeyi seçip almak ve senin olmasını sağlamaktır. Kontrol tamamen sendedir. Aslında bir şeyi bir yerden alıp bir başka yere taşıma işleminin ta kendisidir. Alınan şeyin ilk konumu ile son konumu belirlidir. Get'te böyle bir durum yoktur. Daha edilgen, ana odak noktası edinmeye dayalıdır. Ve edinilen şeyin nereden veya kimden alındığı çok önemli değildir. Daha geneldir. Sonuçları nispeten kalıcıdır. Bu durumu örneklersek, I got some flowers. Bir yerden çiçek aldım. Bunları bana biri verdi. Kim verdi çok önemli değil. Çiçeklerim var artık. I am going to take my camera with me. Kameramı yanıma alayım. Evde bir işe yaradığı yok. Belki güzel bir görüntü yakalarım gibi. Yeni videoda görüşmek üzere.